Allah yardımcın olsun.
Allah işiniz gücünüz rast gelsin.
Sağ olasın.
İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Burhanettin Kocamaz, beraberinde İYİ Parti Mersin İl Başkanı Mehmet Dutar, Tarsus İlçe Başkanı Danyal Mercan'la birlikte Tarsus'un mahallelerini ziyaret ettiler.
Allah yolunuzu açık etsin. Sağ ol. Hepimize.
Vatandaşlardan büyük ilgi gören İYİ Parti heyeti, iki günde toplam yirmi bir mahallede sorunları dinleyerek notlar aldılar. Kocamaz ve beraberindekiler, cumartesi günü Tekeliören, Kamberöyü, Esenler, Yenice, Baltalı, Kargılı, Çiçekli, Karaçerçili, Çağbaşı ve Alifakı mahallelerini ziyaret etti. Heyet pazar günü ise Çiftlik, Kaburgediği, Sandal, Kurtçukuru, Boğazpınar, Olukkoya, İnköy, Ardıçlı, Çukurbağ, Karakütük ve Damlama mahallelerinde vatandaş ve esnafla bir araya geldi.
Hemen, hemen kaynedin.
Gittikleri mahallelerde vatandaşı dinleyen ve sorunlarına çözüm getirmeyi amaçlayan İYİ Partili heyet, gerekli notları da alarak kendilerine iletilen her konunun takipçisi olacaklarını belirttiler. İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Burhanettin Kocamaz, yapılan bu ziyaretleri gerçekleştirme amaçlarının ülkenin içinde bulunduğu durumla ilgili olduğunu söyledi. Ülkenin içerisinde bulunduğu durumdan kaygı duyduklarının altını çizen Kocamaz, vatandaşlarla düşüncelerini paylaşmak istediklerini, onların da fikir ve düşüncelerini not edip gelecekteki İYİ Parti iktidarına şimdiden hazırlandıklarını ifade etti.
Bizler Türk milliyetçileri olarak ülkenin içerisinde bulunduğu durumdan kaygı duyduğumuz için yollardayız. Vatandaşlarımızla düşüncelerimizi paylaşmak istiyor. Onların fikir ve düşüncelerini not edip olası gelecekteki İYİ Parti iktidarına şimdiden hazırlanıyoruz.
Kocamaz konuşmasında ülkenin iyi yönetilmediğini gördüklerini ve bu sistemin değiştirilmesi için siyasetin de ötesi bir gayretle mücadele ettiklerini vurguladı.
Bizler bu ülkenin iyi yönetilmediğini görüyoruz. Bu sistemin aslında ülkeyi bir felakete götürdüğünü görüyoruz. Ve bu sistemin değiştirilmesi için de siyasetin de ötesinde bir gayretle mücadele ediyoruz.
Kocamaz, bu hükümet ilk geldiğinde Avrupa Birliği ile ilgili bazı çalışmalar yapıldığını belirterek çiftçinin ve üreticinin yaşadığı sorunları dile getirdi.
Ama bugün geldiğimiz noktada buğday da dahil Türkiye Cumhuriyeti Devleti her konuda ithalatı açıyor ve hem kendi çiftçisiyle yurt dışından gelen ürünlerle alakalı E, vergileri sıfırlayarak rekabet etmeye çalışıyor. Hem de her geçen gün özellikle kırsalda bulunan, işte tarımla uğraşan nüfus azalıyor.
Şu anda bir seçim olmadığını, vatandaşların dertlerini yerinde dinlemek ve çözüm aramak için gece gündüz demeden canla başla çalıştıklarını belirten Kocamaz, vatandaşları bu mücadeleye davet etti.
Bu gidişe bir son demek, son vermek mecburiyetindeyiz. Şu anda bir seçim yok. Biz gelip hem sizlerin dertlerini dinlemek hem de bu fikir ve düşüncelerimizi sizlerle paylaşmak amacıyla buralardayız. Bizim verdiğimiz mücadeleye sizler de destek verdiğiniz takdirde, ki bugün yapılan bütün anketler İYİ Parti'nin yükselen değer olduğunu gösteriyor.
Türkiye'de siyasetin yıllarca farklı bir yere doğru evrildiğini söyleyen İl Başkanı Mehmet Dutar, yirmi yıldır Türkiye'yi yöneten iktidarın milleti kutuplaştırdığını ifade etti.
Aslında siyaset Türkiye'de farklı bir yere doğru evrildi yıllarca. Siyaseti kutuplaştırarak yapanlar milletimizi, sizleri, bizleri aslında paylaşamayacağımız hiçbir şey olmamasına rağmen ocu bucu diye farklı kategorilere bölerek yirmi yıldır Türkiye'yi yöneten karşımızda bir iktidar var.
İYİ Parti Tarsus İlçe Başkanı Danyal Mercan ise İYİ Parti olarak güçlendirilmiş parlamenter sistemin tekrar hayata geçirilmesini arzu ettiklerini her fırsatta söylediklerini ifade ederek, bugün gelinen noktada birçok kişinin de İYİ Parti'nin çizgisine gelmiş olduğunu belirtti.
Bizler de diyoruz ki İYİ Parti olarak eskiden yürürlükte olan parlamenter sistemin eksiklerini de gidererek iyileştirilmiş, güçlendirilmiş parlamenter sistemin tekrar hayata geçirilmesini İYİ Parti olarak başından beri ifade ediyoruz. Ve bugün gelinen noktada birçok kişi de İYİ Parti'nin çizgisine gelmiş durumda. Bu da bizim doğru yolda olduğumuzu, insanların bakış açısına ciddi bir siyaset ortaya koyduğumuzu ortaya koymaktadır.